Selam arkadaşlar, ben Can. Bugün evrenin başlangıcıyla ilgili kafaları karıştıran bir konuyu konuşacağız. Fizikçi Brian Cox, Big Bang'in aslında evrenin başlangıcı olmadığını ve bundan önce büyük, korkutucu bir şeyin var olduğunu açıkladı. İddialar gerçekten kafa karıştırıcı ve oldukça ilgi çekici. Hadi bu konuya derinlemesine dalalım. Brian Cox şöyle diyor: Tanrı'ya inanmıyorum. Ancak bu sorunun yarattığı antagonistizmadan da hoşlanmıyorum. Bir kozmolog olarak şunu söylememiz gerekiyor. Evet, evrenin yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce çok sıcak ve yoğun olduğunu biliyoruz. Ama bu sıcak ve yoğun hale nasıl geldiğini bilmiyoruz. Hatta evrenin zaman içinde bir başlangıcı olup olmadığını bile bilmiyoruz. Yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce tüm kozmos minicik bir enerji topuydu. Bu enerji topu aniden patladı ve evreni yarattı. Bu bin dokuz yüz yirmilerde ortaya çıkan Big Bang teorisinin temeli. Ancak bin dokuz yüz seksenlerde bu teori daha da geliştirildi ve evrenin ilk anlarında inanılmaz hızlı bir genişleme yaşadı. Yani enflasyon teorisi ortaya atıldı. Bu enflasyon ters yerçekimiyle çalışan tuhaf bir enerji biçiminden kaynaklandı. Evreni muazzam bir hızla genişletti ve evreni saniyenin milyonda birinin bile milyarda biri kadar kısa bir sürede inanılmaz büyüklüklere ulaştırdı. Enflasyon teorisi evrenin neden büyük ölçekte bu kadar düzgün göründüğünü açıklıyor. Ama bu teori aynı zamanda şu soruları da akla getiriyor. Big Bang'den önce ne vardı? Evren neden bu şekilde başladı? Bazı insanlar bu boşluğu Tanrı kavramıyla doldurmayı tercih ediyor. Zamanın ve mekanın ötesinde bir yaratıcı olabilir mi? Ancak başka bir grup evrenin bir başlangıcının olmadığını ve bu yüzden bir yaratıcıya ihtiyaç duymadığını savunuyor. Bu düşünce de oldukça kafa karıştırıcı ve tatmin edici gelmeyebilir. İşte burada Brian Cox devreye giriyor ve bazı ilginç senaryolar öneriyor. Eğer evren sonsuzsa bir başlangıcı olmayabilir. Peki o zaman bir yaratıcı hangi rolü oynardı? Cox, Big Bang'den önce var olan şeyin çok büyük ve korkutucu olduğunu düşünüyor. Şöyle açıklıyor. Big Bang'in evreni yarattığını düşünüyoruz ama bu aslında evrenin sıcak ve yoğun hale gelmesinden sonraki aşama. Şu anki kozmolojiye göre Big Bang'den önce evren muazzam bir hızla genişliyordu. Bu genişleme sırasında evrenin boyutları bir atomdan bile daha küçük bir hacimden, gözlemlenebilir evrenin tamamından çok daha büyük hale geliyordu.
Bu büyüme milyar kere, milyar kere, milyar kere, milyarda bir saniyeden bile daha kısa bir sürede gerçekleşti. Gerçekten akıl almaz bir hız. Bu aşırı hızlı genişleme durduğunda tüm enerji uzaya yayıldı, evren ısındı ve gördüğümüz maddeler ortaya çıktı. İşte bu süreç Big Bang olarak adlandırılıyor. Fantezi gibi gelse de bu şu anki kozmolojinin standart açıklaması. Peki bu genişlemeyi başlatan neydi? Enflasyon neden durdu? Ne kadar sürdü? İşte bu soruların cevabını hala bilmiyoruz. Evrenin gözlemlenebilir kısmının sadece bir damla olduğunu hayal edin. Gözle göremediğimiz, ulaşamayacağımız kadar uzaklarda daha fazla uzay, yıldızlar, galaksiler olabilir. Hatta belki evrenimizin dışında başka evrenler bile vardır. Bu evrenler farklı boyutlarda ve yaşlarda olabilir ve genişledikçe birbirlerinden hızla uzaklaşırlar. Bu konsept, yani çoklu evrenler, günümüzün bilimsel anlayışına göre geçerli ve kaçınılmaz bir sonuç. Bu teoriye göre Big Bang'den önce gerçekleşen şey enflasyon sürecinin bir parçası olabilir. Yani evrenimizin başlangıcından önce devasa ürkütücü bir genişleme yaşanmış olabilir. Gökyüzüne baktığımızda yıldızların ve galaksilerin bir kozmik ağ oluşturduğunu görüyoruz. Daha uzağa baktığımızda ise daha genç galaksiler görüyoruz. Evrenin en uzak sınırlarında sadece Big Bang'in kalıntısı olan zayıf bir parıltı bulunuyor. İşte bu bölge Big Bang'in sadece gözlemlenebilir evrenin başlangıcı olduğunu gösteriyor. Peki ya Big Bang'ten önce ne vardı? Brian Cox ve birçok bilim insanı bu sorulara cevap aramaya devam ediyor. Evrenin başlangıcı hakkındaki bu düşünceler bizi daha derin bir kozmik yolculuğa çıkarıyor. Evrenin gizemlerini çözmek insanlığın en büyük arayışlarından biri olmaya devam ediyor. Uzayın ve zamanın doğuşundan önce kozmik enflasyon olarak bilinen bir dönem vardı. Bu dönemde uzay üstel bir hızla genişledi ve uzay zamanın özünde bulunan enerjiyle doluydu. Kozmik enflasyon teorisi büyük patlama modelini geliştirerek bu modelin başarılarını korurken modern kozmolojiyi de içine aldı. Bu teori evrenin düzgün sıcaklığı, uzayın düz yapısı ve manyetik monopol gibi yüksek enerjili kalıntıların olmaması gibi büyük patlama teorisinin açıklayamadığı birçok sorunu ele aldı. Ayrıca kozmik enflasyon çoğu gözlemlerle doğrulanan birçok yeni öngörüde bulundu. Ancak enflasyonun bir sonucu olan çoklu evren, multiverse, hala belirsizliğini koruyor. Enflasyon uzayın üstel bir hızla genişlemesine neden oluyor. Ancak çoklu evrenin doğrulanıp doğrulanamayacağı hala bilinmiyor.
Bu süreç sıcak büyük patlamadan önceki durumu alıp onu önemli ölçüde genişletiyor. Bu genişleme evrenin düzgünlüğünü ve büyüklüğünü açıklamaya yardımcı oluyor. Enflasyon sona erdiğinde madde ve radyasyon evreni oluşturarak bizim sıcak büyük patlama olarak gözlemlediğimiz evreni meydana getiriyor. Ancak enflasyonun sona ermesi için kuantum alanının yüksek enerjili, kararsız bir durumdan düşük enerjili, kararlı bir duruma geçmesi gerekiyor. Bu geçiş enflasyonun sona ermesini ve sıcak büyük patlamanın başlamasını sağlıyor. Ayrıca enflasyonu yönlendiren alan, fiziksel yasalarla yönetilen tüm alanlar gibi zorunlu olarak bir kuantum alanıdır. Tüm kuantum alanları gibi bu alan da zaman içinde dalganın yayılma olasılığını temsil eden bir dalga fonksiyonu ile tanımlanır. Eğer bu alan yavaşça yokuş aşağı yuvarlanırsa dalga fonksiyonunun kuantum yayılımı bu yuvarlanmayı geçer. Bu enflasyonun uzun süre devam edebileceği anlamına gelir ve zaman ilerledikçe daha fazla büyük patlama olayına yol açabilir. Enflasyon sırasında uzay üstel olarak genişler ve sürekli olarak yeni uzay bölgeleri yaratır. Bazı bölgelerde alan bir vadiye yuvarlandıkça enflasyon sona erer, ancak diğerlerinde devam eder ve enflasyon sona eren bölgelerin etrafında sürekli artan miktarda uzay yaratır. Enflasyonun hızı madde ve enerji dolu bir evrenin maksimum genişleme hızından çok daha hızlıdır. Bu da enflasyonun devam ettiği bölgelerin nihayetinde tüm uzayı baskın hale getirmesine neden olur. Gözlemlenebilir evrenimizi yaratacak kadar enflasyonun gerçekleştiğini açıklayan mekanizmalara göre kendi evrenimizin ötesinde enflasyonun sona erdiği ve diğer yerlerde devam ettiği birçok uzay bölgesi bulunmaktadır. Bu ebedi enflasyon, eternal inflation olarak bilinen kavrama yol açar. Enflasyonun sona erdiği bölgelerde tıpkı bizimki gibi bir evrene yol açan bir sıcak büyük patlama gözlemleriz. Enflasyonun devam ettiği alanlarda ise daha fazla genişleyen uzay yaratılır. Bu da kendi büyük patlamalarına sahip ve bizim evrenimizden nedensel olarak ayrılmış bölgeler oluşturur. Gözlemleyebildiğimiz kısmından çok daha büyük olan devasa bir evren fikri, enflasyon yoluyla sürekli olarak yeni bölgeler yaratan bu süreç çoklu evren kavramının temelini oluşturur. Ancak çoklu evrenin kendi başına gözlemlenebilir fenomenler için tahminlerde bulunan bir bilimsel teori olmadığını belirtmek önemlidir.
Çoklu evren mevcut fizik yasalarımızın anladığı kadarıyla ortaya çıkan teorik bir öngörüdür. Kuantum fiziğiyle yönetilen enflasyonist bir evrende çoklu evrenin ortaya çıkması kaçınılmaz bir sonuç olabilir. Ancak büyük patlama öncesi durum veya enflasyon hakkındaki anlayışımız yanlışsa çoklu evrenin varlığı bu teorilere dayanmayabilir. Yine de mevcut teorilerimiz doğruysa sürekli genişleyen bir durumun sayısız küçük evrenin sürekli olarak yaratıldığı ve ayrıldığı fikri bu teorilerden doğrudan sonuçlanır. Çoklu evren kavramı fiziğin ötesine geçerek yeni bir metafizik türü olarak da görülebilir. Bu kavram evrenimizin ortaya çıkarabileceği şeylerin sınırlarına dair ipuçları sunar. Bilmemiz gereken bilgiler var ancak bunları asla test edilebilir bilim haline getiremeyebiliriz. O zamana kadar evrenimizin daha büyük bir çoklu evrenin parçası olduğu fikrini tahmin edebilir ancak bunu doğrulayıp çürütemeyiz. Her ne kadar birçok yön belirsiz kalsa da çoklu evren kavramına yaklaşmanın yolları vardır ve bunlar evrenin kendisiyle başlar. Tanım gereği evren her şeyi kapsar. Fiziksel varoluşun tamamını içerir. Eğer bir şey var oluyorsa bu evrenin bir parçasıdır. Bu geniş tanımla bile diğer evrenlerin olasılığını keşfetmeye başlayabiliriz. Yaklaşımımız evrenin sonlu bir yaşa sahip olduğunu ve ışığın sınırlı bir hızla hareket ettiğini kabul etmekle başlar. Bu gözlemsel yeteneklerimize bir sınır koyar. Bu sınır yaklaşık kırk beş milyar ışık yılı uzaklığa kadar uzanır. Ancak bu açıklama çoklu evrenin yalnızca sınırlı bir görüntüsünü sağlar. Evrenimizde gözlemleyebildiğimizden çok daha fazlası vardır ve bu erişimimizin ötesinde ek yıldızlar, galaksiler ve hatta zeki varlıkların var olabileceğini öne sürer. İzlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izlediyseniz abone olmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.